Hey sen, evet evet. Abone ol, like ol, sağda solda şurada orada burada çıkan bütün kartları tıkla. Abone ol falan bir şeyler yap, ben de yolumu bulayım. Beyza'ya dün soruyorum ne var diyorum yemekte makarna. Bugün ne soslu makarna. <laughs> Lan lan kaç kaç kaç. Kaç. Ha vurma oğlum beni, vurma. Beyza ben sana dedim. Oğlum bu da ghostçu, kafayı yiyeceğim. Ya bak bunlar bilerek atlıyor buraya. Bak bunlar bilerek atlıyor buraya. Bunlar bak biz bak bizim zaafımızdan. Heh. Emirhan gel oğlum gel gel. Delikanlıysan gel ama böyle kafa sallayınca vuracağını mı zannediyorsun oğlum? Gel. Beyza. Emirhan geliyor arkadan. Kim bu gözlerimdeki o? <laughs> Bak şimdi iyice bir kahvaltı parasını nasıl çıkaracağız? Fatih abi seni affet. İlk gördüğümde kaçak Suriyeli sandım. Oğlum bu sakallarla zaten onlara benziyorum. Beyza ne gülüyorsun lan? Aa, silah vardı orada. Beyza, Beyza, Beyza! Beyza silah var, yalvarıyorum. M dördün tekini at Beyza. Oğlum benim adım Fatih lan. Bana böyle basit sorunlarla falan gelmeyin yani. Bizim e, çözemeyeceğimiz sorun yok arkadaşlar. Do you know me? Lan sinek! Oğlum bak seni yakalayacağım lan. İki gündür var ya beni bana var ya neler çektiriyor bu. Ya bir tane sinek var arkadaşlar. İki gündür. Yemin ediyorum. Tilt oldum. Sigortasıydı, trafiğe sokmasıydı on bin. Ondan sonra başka ne giderim var? Hış! Hış! Aa ghostçu lan bu. Gel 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 gel. Au, ulu bakayım. Ulu bakayım. Ulu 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 ulu. Oğlum ulu sana lan. Gel. Kafasında var kanka, kafasında. Kafasında var. Ha tamam yeter bana. Aa çok. Ben şöyle bir deneme yapacağım abi. Ses deneme deneme. bir iki üç deneme. Loy loy. Bugün bana bir yar oldu, yardan kara haber geldi. Vay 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 vay. E, geliyor mu? Abone ol, like ol, sağ. Bugün bana bir yar oldu. Beyza villa çatıya atlıyor dediler. Vay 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 vay. Vay vay dünyam vay. R R hayırlı olsun, kazasız belasız falan. Teşekkür ediyorum kankam.
خش يا ميسون، هو فاضل واحد بس.
Ah Habibi, how are you? Habibi.
بيتك اليمين ده.
Beyza, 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 finish, finish, finish. Beyza, finish, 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 finish. Beyza ateş tuşuna basacağım. Beyza aşağıda.
Dur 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 arkadaşım.
Beyza, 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 Beyza.
Ya
Osurma piç.
olsana.
Beyza seni görünce heyecanlanıyorum nedense. Kalp atış hızım normalin bir tık üstünde artıyor. Hadi oyna bakayım Beyza. İntikamımı al. Benim ben hileni hile mi ping mi bilmiyorum da hani ben böyle duvarın arkasında böyle bir ölüm de görmedim abi. Yok yok kusura bakmayın. Yani kimse kusura bakmasın, ben bugün bu maçta bu şekilde ölüyorsam oyun bana ne diyor biliyor musunuz abi? Fatih kalk diyor. Abone ol, like ol, sağ oyuncu zaten sana arkadaşlık isteği göndermiş. Emirhan'ı da ekleyeceğim. Oğlum bu Dino Emirhan lan. Aha. Oğlum bak var ya, size bir şey diyeyim mi? Bak bu piyasanın en iyi okul çocuğu, en iyi iki okul çocuğunu gösteriyorum sizlere. Bu Emirhan, bu da Grow, bu Arda. Baksana. Oğlum bunlar dayanışma yapmışsınız. Bak. Biri iki buçuk yıldır ghostluyor, biri de altı aydır ghostluyor. Şimdi Emirhan'mış. Emirhan'ı nah kabul ederim. Şimdi yaptım. Beyza. Öldüm ki. Lan! Ananı siktim şimdi gel. Lan! Oğlum kim benim Beyza'mı vurdu lan? Kaşmer. Nerede?
Fatih intikamımı al.
Beyza! Onlardan bir tanesini sağ bırakmayacağım Beyza. Aa! Kaç kaç. Ya dörtte bu kadar olamazsın ya. Niye gelip beni ghostluyorsun? Oğlum burada biz dolmuşa binemiyoruz, bu ne diyor? Suriye olur mu? Abone ol, like ol, sağ ya. O kadar yer lootluyoruz. Şu adamlara gelen bir hakemi bize gelmiyor daha. Görüyorsunuz mu? Neyse gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beyza seni de bugün üç evet oluyor. Bak dün iki evetti, bugün üç evetle uğurluyorum.
Tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoya like atmayı, sağda solda çıkan kartlara tıklamayı, Beyza'ya daha fazla yürümem için e, limon spamı yapmayı unutmayın. Şimdi Beyza içinden de inşallah limon spamı yapmaz. Yani bir troll hak ettik. Vallahi başım çatlıyor. Karnım aç ve yorgunum. Ve burası bak kafamın sağ arka tarafı falan niye ağrıyor? Ben anlamıyorum ki. Havalardan mı? Motorun egzoz sesi mi? Bir şeyler çok fena çarpıyor da niye bilmiyorum. Param değersizleşiyor. Kalbi güzel insan neyse abi. Volkswagen Touareg. Oğlum o ne lan öyle Volkswagen'in o jipi iki milyon. Şimdi arkadaşlar. Anam. Gençler bugün oyuna on numara yeni kıyafetler geldi. Görüyorsunuz. Evet. Kıyafetleri görüyorsunuz. Çok güzel kıyafetler. Çok hoş kıyafetler. Ama enayi miyim bu kadar hile varken oyuna para yatırayım. Şimdi gacılardan kimse yok mu? Oğlum bak dün trollerken eklediğim gacılar hep eşleşmede. Acaba bunların lavukları mı var? Neyse. Şimdi gözlüklü arkadaş da yok ki. Dün iki tane gözlüklü arkadaş aldık. Abi H iki R karbon al. Oğlum benim don kalmadı, siz bana H iki R diyorsunuz. Hey sen, evet evet. Abone ol, like ol, sağda solda şurada orada burada çıkan bütün kartları tıkla. Abone ol falan bir şeyler yap, ben de yolumu bulayım, yolumu bulayım.